Evet, 19 Temmuz Salı Crypto Money Turkey kanalımızdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bitcoin şu anda saat 19.12 civarı 23.000 dolar seviyesinde uzun zamandır beklediğimiz bir direnç noktasını zorlanmadan aşmış gözüküyor. 22.961 dolar direnç noktasıydı Bitcoin'in. Bitcoin'in şu anda bu hareketi, Ethereum'un direnç noktasını aşmış olması, fakat markette hala da net tamam market döndü mü diyebileceğimiz bir ortam olmadığını düşünüyorum. Bu benim şahsi görüşüm. Herkesin dikkatli bir şekilde trade'ine devam etmesi gerekir diye. Makroekonomik dengelerdeki düzenin hala değişmediği, Amerika'da şu anda vadesiz hesaplarda duran paraların 4,5 trilyon dolara ulaştığı, yani her an ben yönümü değiştirebilirim diyecek bir paranın Amerika'da bile faize bağlanmadığı bir ortamda yaşıyoruz şu an için. Dolayısıyla bu kadar büyük hiperenflasyon varken, DXY 110 seviyelerini parite olarak zorlarken markette beklenmedik şeyler aslında olabiliyor. Bu da hani pozitif varken de tekrar geriye dönüş olabilme ihtimali herkesin kafasında olmalı. Yani ağırlıklı herkes trade'i düşünmeli. Ben bu planın üzerinde ilerlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bitcoin'in mutlaka dominansının %50'yi geçmesi, yani trade'in ötesine geçip marketin tekrar toparlanma moduna geçmesi. Şu an için Bitcoin'in tekrar bu seviyeye gelmesi, marketin aşağıdan yukarıya doğru bir pozitiflik içerisinde bürünmesi kesinlikle net bir şekilde aldatıcı olmasın. Total 3 verisi Bitcoin ve Ethereum'dan sonra markete kalan parada 389 milyar dolar gibi bir direnci kırdı. 417 milyar dolar seviyesine doğru gitmesi muhtemel olabilir. Fakat burada satış baskısı başlar diye düşünüyorum. Tekrar bir aşağı bir yukarı marketin döngüsünün net başladığını söyleyebilmek için dedim ya, Bitcoin'in dominansına dikkat etmemiz gerekiyor. Bu akşamın özelinde marketle ilgili şunu söylemek istiyorum. Direnç ve destek arası bir trade yapılırken bir giriş var markete. Yani yaklaşık bir 20 milyar dolar kadar total 3'e de toplamda bir giriş aslında bu. Ama tabii aslında 342 milyar dolardan geldik. Yani 398 milyar dolara kadar giden trend sırasında şu anda yani bayağı bir 45-50 milyar dolar gibi total 3'e bir para girmiş oluyor. Ama bu 50 milyar dolar aslında 20 bin tane projeyle markete net yetmiyor. İşte bir dengeyle bir şekilde yayılıyor tabana doğru. Dedim ya, destek direnç arası trade'e devam edileceğini düşünüyorum. HONGKONG Token projemizle ilgili bugün önemli bir haberim var. Coinscope'da listelendik. Aynı zamanda da yakın bir 3-4 güne kadar, belki bir hafta içinde maksimum bir süre içerisinde önemli bir Launchpad'de de ön satış başlatacağız tekrar. Burada şimdi bizim whitelist ile ilgili biliyorsunuz Olağanüstü avantajlı sunumumuz var. Bu paketin dışında da Private A satış hakkı vereceğiz sadece bu Launchpad üzerinde. Projemiz emin adımlarla ilerlerken şu ana kadar destek veren tüm arkadaşlarıma, takım arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Coinscope'daki paylaştığımız linki beğeniyle orada watchlist'e ekleyerek beğeniyle de destek olursanız linkini videonun altında bırakacağım. Hep beraber ilerlediğimiz bir proje, gururumuz olacak bir Metaverse geleceğin projesini inşa ederken sizler de yerini almak isterseniz hazırlayacağımız o Launchpad üzerinden de herkes kendi bütçesi nazarında alabilir. Bu whitelist kampanyasını değerlendiremeyen arkadaşlar için söylüyorum. Zaten globale açılacağımızı, globalde arka arkaya adımlar atacağımızı herkese söylemiştik. Güvenlik sertifikaları, ADET ve KYC müracaatlarımızı da yaptık. Onlar da çok kısa bir süre içerisinde neticelenecektir. Projemizle ilgili dedim ya, bütün ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yayınlarımızda, pazartesi, cuma sesli sohbetlerimizde, videolarımızda, TikTok yayınlarımızda hep size destek olmaya devam edeceğiz güzel arkadaşlarım. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Henüz daha markette her şeyin net olmadığı bir durumda Bitcoin'de de Ethereum'da da veya markette genel anlamda bulunduğunuz trade'lerde oluşan karları mutlaka korumaktan yana stop loss emirleriyle ilerleyin diyorum güzel arkadaşlarım. Görüşmek üzere.